Lezzet Pusulası'ndan ıspanaklı börek tarifi. Sosu için 1 yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt ve 1 çay bardağı sıvı yağı koyup karıştıralım. Yarım kilo yıkanıp doğranmış ıspanaklara bir tane orta boy yemeklik doğradığımız soğanı ekleyip karıştıralım. 1,5 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı tuzu da ilave edip karıştırmaya devam edelim. Yağlı kağıt serilmiş tepsimize yufkamızı bu şekilde serelim. Hazırladığımız sosu yufkamıza sürelim. İkinci yufkamızı da üzerine bu şekilde serelim. Hazırladığımız sostan üzerine sürelim. Ispanaklı karışımımızın yarısını ikinci katımızın üzerine yayalım. Üçüncü ve dördüncü yufkaları da ilave edip aralarına sos sürmeye devam ediyoruz. Kalan ıspanaklı karışımımızı dördüncü yufkanın üzerine yayıyoruz. Beşinci yufkayı da ilave edip sosumuzu döküp yayalım. Kenarlarda kalan fazla yufkaları içeriye doğru katlayalım. Kalan sosumuzu üzerine döküp iyice yayalım. Böreğimizi bir bıçak yardımıyla dilimleyelim. Üzerine susam ve çörek otu serpelim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında böreklerimizin üzeri kızarana kadar pişirelim. İnanılmaz lezzetiyle böreğimiz hazır. Yaptığınızı beğendiniz mi? Biz beğendik. Afiyet olsun.